Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Elyel. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9 Kings'te farklı bir bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer BÜYÜLER KRALI ile oynayacağım. Yani bu kart biraz daha iyi benim. Yani hepsiyle oynadım neredeyse. En iyi işi şu an bu geldi bana. Bakalım nasıl bir bölümle karşı karşıya ne kadar olacağız, ne kadar ilerleyeceğiz. Hep beraber görelim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları hepsini koyalım. Niye 2x aldı? Güzel. İyi bakalım. Şimdi oynaya basalım. Oyna. Bakalım nasıl bir bölüm bizi karşılayacak. Şimdi buraya bırakalım. Sehhar'la başlayalım. Hisar. Şimdi buna böyle bastıktan sonra başarısız dediğinde niye başarısız? Şimdi Hisar'a basacağım. Veda. Dur. Hisar'a bastık. Ya bu şeyin en çok sevdiğim şeyi şeye çok iyi hasar veriyor. Saldırı evet. Yıldırım hasarını bayağı iyi veriyor. O yüzden Büyüler Kralı'yla oynamak biraz daha eğlenceli ve daha hızlı leveller atlamanıza yardımcı olabiliyor yani. Şimdi bunu kart evet yok etsem al iblisi şuraya bir atalım. Şimdi elektrik patlama. Ne verdin bize? Doğum patlaması. Neresi? Oğlum hep de en böyle arka köşelere veriyor. Şimdi katliam patlamayı basalım buna. Şimdi çok iyi. Buraları zaten hızlıca geçebiliyoruz yani. Merdane. Merdaneyi buna bassak. Artı 2 hasar verdi.
Kanka tam da çok yavaş yürüyorsun ya. Bize böyle hızlı vuran bir kule lazım. Kule tarzı bir şey lazım yani. Orman her CP'sini arttırır. Savaştayken her yıl 9 saniye. Buna, bak emeç güzel aslında. En aralarında en iyisi bu. Savaş açacaksın. Göçmenler Kralı. Göçmenler Krallarına savaş açalım. Bunu ilk defa açıyoruz galiba bu adamı. Şimdi. Çok iyi. Az hasar verdik. Olabildiğince az hasar vermeye çalışıyorum. Yani hasar almayı pardon. Başarısız demesini hala anlayabilmiş diyelim. Yani acaba tamamen ortada falan mı olması gerekiyor? Bu sefer bayağı, bayağı hasar aldık. Yırtıcı, hisar, hisara ver. Şimdi <clears throat> kamp emeç alabiliriz aslında bir tane. Bir tane de bir defa da yenileyebiliriz. Ama bir işimize yaramaz. Boş yere yeniledik şu an. Emece bas. Hisar'a bas. Şu an gene daha hızlı vuruyor. Daha doğrusu aynı hızla vuruyor da daha fazla şey veriyor. Hasar veriyor. O bizim için daha iyi yani. Şu arkaları biz aldıktan sonra gayet iyi bir şekilde kurtarıyoruz zamanı da. Çetelerle oynayabiliriz aslında. Şunun yanına açacağım. Şunu şuraya açacağım. Buraya çete versek. Gene başarısız diyor. Şöyle güzel. Buraya da bir tane bir birim koyacağım. Dikenli kule. Kral dikenli kuleyi de buraya koyalım. Şimdi okçuları bizim hemen halletmemiz lazım. Çok iyi. Şimdi zehir şişesi. Birimin saldırı düşmana bir istif zehir verir. Hisar şu an bizim için daha iyi. 3. Bak bu da güzelmiş aslında var ya. Ama şu an bu daha iyi olur. Saniyede 100 vuruş. %100 vuruş. Şüpheli kartı elde et. Hisarı ver. Bakalım nasıl daha şu an çok daha hızlı yani acayip hızlı ve bizim işimizi çok daha işimize yarıyor. O bir tane daha şey ver. Katliam bassak şuna. Şuna katliam basalım. Yüzde artı 2 hasar verdi.
Biz bayağı iş görüyoruz bu arada. Ya Büyüler Kralı'nın en sevdiğim şey bu. Yerine de Elf. Elf alsak daha iyi olur. Doğum patlaması. Ben orayı şey yapmadım. Boş yere gitti var ya. Aslında dur. Belki boş yere gitmeyebilir ha. Bu sene geçince mi acaba? Belki öyle olabilir yani. Bakalım. Olmadı. Aslında şey olsaydı çok iyi olurdu ya. Ben o unuttum ya tamamen. Unutmasak aslında güzel olabilirdi. Şimdi İblis, Hisar. Hisar'a ver. Orada iki tane Hisar var. Bunlar hemen savunsun. Biz o zamana kadar zaten kuleyle bitiririz bunları. Ya bitiriyoruz, çok daha iyi oluyor. Oo bak dev. Ne diyor? Hedef arasında çaprazındaki tüm arsaların seviyesini arttırır. Kanka bunu bence dev basalım. Devi arkaya basalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Burayı yükselt. Buraya bas. 3 tane verdi. Şunları güzelce hemen bitirelim. Çok iyi vuruyoruz ya. Acayip iyi. Bu çok hoşuma gidiyor. Nereden seçtik? Kartını klonla. Devi şimdi klonlarsak aslında çok iyi olabilir. Ha, böyle klonlamak. Anladım. Ben zannediyorum ki şey, sanki bu kartı bir önce oynadığımızda sanki klonlama farklı bir şeydi gibi geldi ha. Ben o yüzden öyle zannettim. Merdane. Merdaneye basalım, zaten şey var. Tüm etkinlikleri tüm büyülerini ikiye katlar, tüm canları geri verir. Yeniden büyüle. Tüm büyüleri ikiye katlar. Bak aslında bu güzelmiş. Pardon. Elim çarptı. Şuradaki adam neredeyse ölmek üzere. Az bir canı var. Tabii %10'luk kadarını kurbağa dedi de kurbağayı görmedim. Bir zehir şişesi bu güzel. Burada ne var? İblis var değil mi? Merdaneye bas. Bu adam öldü lan. Hemen şöyle bir basalım yoksa biz öleceğiz. Güzel. Büyücü. Oraya büyücü basarsak güzel olur. Biriyle göçmenler kralı. Bununla düşman olmuştuk. Şimdi dost olalım. Şimdi büyücü basalım buna.
Ve bize baya şu ilk baştakiler baya fazla hasar veriyor. Bir vuruyor, yarısı gidiyor zaten. Bizimkilerin elf. Şimdi buna 55. Buna bayağı iyi hasar verdik. Bizim bu arada şeyimiz az. Biz bir önceki bölümde yani 25'teyken bayağı adamımız vardı. Şu an az az adamımız var. Yenileyelim. Şimdi üreme mi alsak? Bak bu bizim işimize bayağı yarar. Başka şu an başka. Bir de bunu alalım ya. Geri diyelim. Şimdi bunu basalım. Elf vardı. Bir de elfe basalım. Bir de katliam. Katliam basalım. Şu an çok daha iyi kart olduğunu düşünüyorum. Da biz yine bayağı hasar aldık ilk başta. Kartı bastığım halde bayağı hasar verdi yani bize. Şu an iki tane üreme var bak. Ürem yok, bir tane üreme varmış lan. Üreme. Bunu basalım. Kütüphane gene başarısız diyor. Kütüphanenin başarılı olması için ne yapmamız gerekiyor tam olarak emin değilim ama. Çünkü ben ilk oynadığım zamanlarda gayet başarılı, yani başarısız diye bir şey çıkmıyordu. Ama şu an başarılı diye bir şey çıkmıyor. Tam tersi oldu. Şimdi şuradan bir şey daha açalım. Buradan ne olacak? Bunu açalım ya. Dikenli kuleye basalım. Şu arkadakiler bak çok fazla hasar veriyor. Bir atıyorlar, bizimkilerin yarısı gidiyor. 41 kişiyiz zaten. Hisar. Güzel bak, Hisar verdi, güzel. Şu hemen şurayı bir toparlayıp güzelce bir hasar veriyoruz. O bir daha hisar verdi. Güzel yapıyor şu an. Artık 100 saldırı puanı ama sadece bir CP'si var. Can değnekler. Kritik hasar 2'ye kadar. Yine kritik hasar 2'ye katla oynayalım. Şu an kütüphaneyi dediğim gibi değiştirmek lazım ya. Şu an yarı yarıya güzel. Bir daha eser verdi. Şaka gibi. Şimdi eseri bir daha basalım.
Hisarı basana kadar, yani gelene kadar basacağız. Hem hasar olarak hem de bizim etrafımızdakiler olarak gayet iyi. Yani ne diyor? Müttefiklerin hasarını kendi hasarını baz alarak güçlendirir. Şaman. İki defa şaman bassak aslında. Paralı asker, hırsız. Hırsız basalım bir de. Şimdi şaman bassak bir de hırsız bassak güzel olur. Hırsızlar arkadan saldırıyor çünkü bayağı iyi oluyor. Bayağı güzel vurduk şu an. Alacağım gene. Hisar kaç seviye oldu lan? Bir dakika şu. Hemen şunları bir öldürelim. Yoksa bizim başımıza bela alıyorlar bunlar. Hisar kaç seviye oldu diyecektim. Klon da. Kan Kral son savaşındayız, evet. Bu göremedim şunu. 8 mi yazıyor? Kartlar yazmıyor. Tuttuğun altın desek. Kan klonu şu an bir işime yaramaz benim. O yüzden şuna basalım. Klona bassam. Böyle yapmak daha mantıklıymış. Bu da bir işime yaramaz. Şu an için bir işime yaramaz. Aslında şuraya bassaydık güzel olabilirdi ya. Siz onu halledin. Ben şunu hemen halledeyim. Güzel güzel. Bayağı iyi hasar verdik. Bayağı hızlı bitti lan. Adam hasar bile vermedi herhalde. Evet, devam edelim. Kabul ediyorum. Şimdi şu ikisini açacağım. Şu ikisini direkt açalım. Yani açmam lazım. Daha iyi olur. Tamam kral, hadi bırak da. Bir tane daha açsak mı diye düşünüyorum. Bir de şuraya açalım. Tamam. Şimdi bombacı bizde var mıydı? Vardı. Keşke bir kart daha kullanma hakkımız olsaydı çok daha iyi olurdu. Biz bir 50. seviyeye kadar rahat görürüz diye düşünüyorum şu an ya. Şu an full kart basmam lazım. Şaman mı daha iyi? Şaman daha iyi sanki. Kimi açacağız? Göçmenler Kralı'nı açsak daha iyi herhalde. Şaman vardı burada aynen.
Güzel bir kule olsa aslında biz daha çok işi görürüz de bir güzel böyle hızlı vuran. Ama öyle bir kule yok yani. Şu güzel vuruyor da öbürkü güzel vurmuyor. Zehir şişesi. Bir dakika dur. Asker var mıydı? Şeytanlar var mı? Yok. Bu niye başarısız hala onu hiç anlamış değilim ya. Şunu şöyle. Kanka ben ada kullanacağım. Kritik hasar 2'ye katlar. Son bir ihtimal. Tüm arsan tavan kritik hasar verme %20 ihtimali artar. Şu an ya çok bir önceki olsaydı daha iyiydi de. Mecbur bunu kullanacağız. Adak kanka şunu. Oo bak ne verdi? <clears throat> Hiçbir şey vermedi de. Katliam. <clears throat> Pardon. Ben şunları bir kullanalım. Oğlum bu ne? Baya baya şey verdi lan. Baya hasar verdiler. Emeç. Emeç güzel. Buraya ver. Bizim demirci gibi bir kart falan ihtiyacımız var. Acil. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hızlı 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 hızlı. Yani biz en fazla birkaç yıl daha dayanabiliriz. O yüzden Hisar'a bas. Bizim hızlıca bir demirci veyahut da şey tarzı bir kart lazım bize. Acilinden hem de. Çete olabilir. Çiftlik bu da olabilir. Bunu mu alsak diyeceğim de oğlum paramız da yok ki. Bir tane seçme ihtimalimiz var. Ben gözcü kulesi önce alalım. Yapacak bir şey yok şu an. Gözcü kulesi basarsak eğer güzel. Çete de basalım buraya. 3 kişi. Da bu ne oldu? Bir kişi kaldı. Şöyle hızlıca bir. Onlar bayağı fazla bu arada. <clears throat> Allah'tan bizim dediğim gibi büyücü kulesi çok iyi olduğu için yani yoksa biz hapı yutmuştuk yani. Ne diyor?
Başarısız diyor oğlum. Adam da gitti anasını satayım. Kanka bu arada bu el vereceğiz gibi geliyor ama Allah'tan şu emeçler var. Yoksa yani <clears throat> bilmiyorum da nasıl olacak. Mecbur böyle yapacağız. Artık düşman biriyle barış yapacağız. Aynı adamla barış yapalım. Dikenli kuleye basamıyorum. Mecbur buna basacağım. Şöyle hızlıca şuraları bir hemen halledelim. Yani az daha gelecekler. <clears throat> Hisar ver. <clears throat> Mecbur onun hasarını yükseltmeye çalışacağız. Çünkü öbürküler bize bir şey yaramıyor yani şu an. <clears throat> Asker olarak çünkü biraz daha zayıfladık da. Şimdi daha güçlüler. Yani nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Dikenli kuleyi de basamıyorum şu an. O yüzden <clears throat> en fazla olana basacağım. Katliam istifi. En azından hasar versinler. <clears throat> İyi, en azından bu kadar fazla asker kalmadı yani. Karşı taraf için konuşuyorum. Büyücü. Büyücü var mı bakalım. Nasıl yok lan büyücü? Büyücü daha önce hiç kullanmamış mıyım? Allah Allah. Ben kullanamıyorum diye hatırlıyorum ama. Şu an bayağı sıkıştık gibi. İyi, gene iki askerimiz kaldı. Bombacı merdane. Merdane kullanmamak istemiyorum ya. Çünkü yanındakiler gidiyor nedense. Gelişim kralı mı taş kralı mı? Taş kralını açalım bu sefer şeyi. Gene basamıyorum. Bombacı. Bombacı var mıydı? Güzel. Arkadakileri bir dakika oğlum, bir dakika, nereye kaçıyorsun? Güzel. <clears throat> Ben bunlarda şey olduğunu unuttum ya. Duvar yapar. Oo bak bu arada duvar yapması güzel. Güzel, en azından bir duvarımız var. Duvara gelmeden eğer şey yapabilirsek, yapamadık ama gene geçirmeyiz bu bölüm diye düşünüyorum. Evet, geçirmedik. Şimdi kanka ne yapabiliriz ki? Ne diyor? 99 alt net. Alandaki tüm birlikler artık en yüksek hasar hep aynı hasara sahip olur. Aynı hasara sahip olur. Bir dakika pardon. Bence bu daha iyi.
Şimdi Dikenli Kule adak desek çok yatırım. Şu arkayı hemen yapmamız lazım, yoksa biz zaten dur dur lan dur dur tutabiliriz belki diyeceğim, belki tutabiliriz. Belki tutabiliriz. Tutamadık. Çok az bir şey kaldı. Şuradan ne seçelim? Şimdi patlama. Bir dakika, hemen şöyle şöyle şey yapalım. Şimdi buradan devam edelim. Birim patlama gene bassak aslında. Patlamayı buraya basamıyoruz. Buraya hiçbir yere basamıyoruz. Dur aslında şeyin geldi mi? Gelmemiş. Buna basalım. Dur, dur, yavaş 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 yavaş. Lan dur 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 dur. Ne ara gidiyorsun ya? Tamam. Şimdi mancınık ateş kulesi aslında o bak. Ama basacak bir şeyimiz yok bizim şu an. Bir bu kalmış. Ateş kulesi. Güzel. Bombacı, bombacı gene basamıyoruz. Şimdi mecbur dikenli kuleyi göçü harcayalım. Yapacak bir şey yok şu an. Şu an dur. Bu işimize yarar mı acaba lan? Yaramadı, yaramadı, yaramadı. Şu an kurtarmaya çalışıyorum ama kurtarmadı. Kurtarmadı. Yapacak bir şey yok.
Şimdi büyücü, sehar, büyücü kullanıyorduk galiba. Şimdi bir tane tuzakçı versek. Şövalye mi yapsak diye düşünüyorum şu an. Komşu birimler üzerine biner vesaire vesaire. Şövalye basalım. Buradan da bir kişi kaldıralım. Bombacıya basamıyoruz şu an. Tabii ki. Büyücü var mıydı? Vardı. Şövalye basalım. Ve büyücü basalım. Şimdi bunu tutabiliriz diye düşünüyorum da tutamadık. Oğlum bunu bile tutamadık. Canımız bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah oynuyor oynaya artık yükseltiyoruz. İnşallah bir sonraki videolarda daha iyi bir şekilde, daha uzun bir şekilde oynayabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.